1450 metrekare üzerine entegre tesisi olarak NUTEKS AŞ'nin Akçakoca'ya sunduğu bir hizmet.
Evet.
Akçakoca'mıza yapılacak olan bu tesisler oldukça istihdam sağlayacaktır. Bu bölümde entegre tesisi ve üst asma katta da laboratuvar mevcut olacak. Çikolata bölümü arka kesimde oluşacaktır. Onu da biraz sonra göstereceğiz.
Bu yatırımın toplam maliyeti yapıyorum.
Makinalara falan koyarsak 400 milyona yaklaşık 400 milyon.
Maliyeti var.
Hı hı.
Peki yaklaşık olarak kaç personel istihdam edilecek burada?
75-80 istihdam yaratılacaktır.
Peki ne zaman biter inşaat?
3 ay içinde, yani 5 ay içinde imalata geçer.
Hayırlı olsun.
Abi vallahi buradan kesmeyelim, tek parça atıyoruz.
Ne zaman bitecek?
Yarın inşallah biter abi.
Yarın.
Şu 15, şurayı geçti sonra gerisi kolay abi. Şurası zor oluyor.
Oraların kayıtlar ne zaman geliyor?
Efendim abi? Aksesuarlar mı? Abi vallahi hazır dediler. Geldi, biz hemen aksesuara gireceğiz.
Hazır dediler.
Aksesuarda 2 günlük işimiz var daha.
Neredeymiş hazır?
Vallahi dün Hüseyin abi ortağa geldi, hazırdı, geliyordu onlar da.
Allah Allah. Ya bayrama kadar bu bitecek ya.
Abi bizimki yarın akşam finish.
Tamam.
Bu kapalı alan ne oluyor?
Burası çikolata bölümü. Bu bölge şu anda girdiğimiz bitmek üzere zaten. Çikolata imalat olayı da Temmuz'da harekete geçer.
Evet.
Öbürkü bölüm entegre tesisi ama genişletilmiş entegre tesisi. Yani 1450 metrekareye kurulmuş bir entegre tesisi.
Bölgede emsalleri olan ama
Bölge değil ya, Türkiye'de emsalleri zor.
yok değil mi?
Tabii.
Kolay gelsin.
Bu Ali Haydar Gören'in bu Akçakoca'ya bir hediyesi.
Evet.
Akçakocalılar inşallah bunun değerini bilir.
İnşallah.
Vallahi heyecanlanıyorum amirim. Vallahi heyecanlanıyorum amirim.